Evet arkadaşlar, kalbimiz için ne yapıyoruz?
Spor yapıyoruz, yürüyoruz.
Fast food'dan uzak duruyoruz.
Sağlıklı besleniyorum.
Spor yapmaya çalışıyorum. Yürüyüş yapmaya çalışıyorum.
Düzenli bir şekilde her sabah yürüyüş yapıyoruz. Aynı şekilde.
Ben de günde en az bir on beş bin yirmi bin adım atıyorum. Devamlı kardiyo yapıyorum ve iyi besleniyorum.
Sigarayı bıraktım. Şu anda kendimi daha sağlıklı hissediyorum. Önceden kalbim sıkışıyordu. Spora yöneldim şimdi biraz da.
Stresten uzak kalmaya çalışıyorum. Bir de yürüyüş yapıyorum.
Ne yapabiliriz? Sevgimizi veriyoruz.
Düzenli spor yapıyorum.
Sigarayı bırakmaya çalışıyoruz.
Şartlar itibariyle hiçbir şey yapamıyoruz çünkü kalbimize neyin ne kadar iyi geldiğini, nasıl olduğunu, neler yapmamız gerektiği konusunda hiçbir bilgimiz yok. Bu konuda bilinçsiziz. Bilinçsiz olduğumuz için de gereken önemi gösteremiyoruz.
Bol bol su içiyorum.
Kalp sağlığım için bir yıl önce sigarayı bıraktım. Düzenli spor yapıyorum. Yediklerime dikkat ediyorum. En önemlisi de eşimle iyi geçiniyorum.
yirmi dokuz Eylül Dünya Kalp Günü, kalp hastalıklarına farkındalık oluşturmak, toplum bilincini uyandırmak için ilan edilmiş bir gün. Bu vesileyle kalp hastalıklarına dikkat çekmek istiyoruz.
Evet, özellikle kalp damar hastalıklarının önlenmesinde bireyi, toplumu ve hükümetleri bilgilendirmek amaçlı kutlanıyor.